Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dan the Man'in yeni bölümündeyiz. Bölümün ismini uzun, o yüzden söylemeye üşeniyorum. Ve neyse işte boşver. İnternet bağlantısı nasıl tespit edilir? Neyse. E, al bekle bekle, karakter değiştirelim yoksa nane yeriz. Den alalım. O zaman normal. Ay zordaydık değil mi? Zor. Oyna. Bak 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 bak. Evet başladık lama. Lama çıktı, lağım çıktı. Lağım en gıcık olduğum yerlerden biri. Evet. Sonsuz mu söylüyor? Bu da sonuncu olmalı. Evet sonuncu olur. Hemen şuradan bir karşıya geçebilseydim güzeldi. Neyse. Biz arkadaşlar burada şey yapıyorduk. Ben bir suçluyum. Ben bir suçluyum. Ben bir suçluyum. Bir saçma bir şeylerimiz var yani. Saçmalıklarımıza lütfen yapmayınız. Din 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 din. Ben bir suçluyum. Tam burada da bir şey yokmuş. Ay en gıcık olduğum yerlerden birisiydi ki çocukken. Çocukken var ya. Alırım ya rahat rahat keskin. Şunlar oğlum ninjalar da uğraştırmış. Ninja kaç? Ge ge geberdi. Hoppala. Alaminyo, ninja, ninja. Tamam sen daha savaş olmadı oğlum. Canımızı dolduralım. İnternet kapalı. Güzel olmuş. Önceki oyunda kapatmıştım. O niye bir şey yok? Uf, niye bölüm arttıkça fiyatlar artıyor oyundaki ya? Neyse yedi aldı shop kullanmıyorum sonuçta. Bazenleri kullanmam gerekiyor.
Evet biliyordum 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 biliyordum. Oğlum kaç kişisiniz lan, kaç kişisiniz oğlum? Şunlar olmasaydı iyiydi ya. Şunlar çok sıkıntı. Gel. Şurada bekliyorum. Oğlum ne oluyor? Şurada bekliyorum. Bilmiyorum. Oğlum bu kadar mı lan bu savaşı? Neyse iyi arkadaşlar, para topluyoruz da para daha Jos için gerekli. Özel karakter için gerekli. Her şey için para. Ondan maxlayınca elli bin liralık kostümü biriktireceğim. Oo, şeyler de gelecek bu sefer. Silahların da geldiğini hatırlıyorum. Bak gördüm. Sen vampir bir dur da. Ben engelledim Allah'tan. Silahlar vallahi bu oyunda en gıcık olduğum şeylerden bir tanesidir. Bir de gelmiyor ya adam dibine. Sen bu ben bundan sonra senin arkana geçerim. Direkt öldürürüz. Şunları da kıralım. Bak, bölüm arttıkça da parayı fazla kazanıyoruz işte. O iyi işte. Bir zıplayamadım şuraya. Bölüm arttıkça kutuların kırılma şeyi zorlaşıyor ya. O yüzden daha kolay para kazanıyorsun, daha zor oynuyorsun. Bölüm zorlaşıyor, para geliyor. Aşağısına inmeyeceğim. <laughs> Ya. O. İnmek zorundayım. Ne? Oha! Tek ninjadan yüz can yedim. Patladık. Biz tekrar patlamak için. Patlamak istemiyorum ya. O kadar mıydı yani bilmiyorum. Ben de aşırı zorlandım biliyor musunuz?
Olmaz, para bırakamam. Oh. Hı, gıcık olduğum yere geldim. Buraya gıcık olunurdu harbi. Var dedim ben. Ben biliyorum oğlum burayı artık. Buraya kaç senedir çıkmak istiyordum biliyor musunuz? Oyuna başladığımdan beri gizli alanı göre göre çıkamıyordum. Şimdi artık basit bizim için. Oğlum oyun da basitleşti be. E tabii o kadar videosunda, oyununda oynarsın. Altınları kaçırdım. E son şurada zaten elli tane falan çıkıyordu herhalde diye hatırlıyorum. yirmi beş tane iyidir. Ay. Burada ben çok şey yapmışlığım var. Sinir olmuşluğum var. Size olayı anlatayım. Ben o zamanlar küçüğüm tabii. Ama yine de bayağı iyi oynuyorum. Babamla falan oynuyordum. Ama şu adamlar var ya. Normal bazenleri füze yerine şey atıyorlar biliyorsunuz. Hani silah yerine e, bazuka atıyorlar. Onlara var ya öyle bir sinir olurdum ki bu bölümü vallahi hiç geçemezdim. Bak oradan atmıştı bir kez işte. Şunlara o yüzden nefret ediyorum yani. Bu savaş da iyi savaşmış ha. Bak jetpackler falan. Jetpackler her zaman gıcık olmuş. Uçuyorlar ve daha çok dikkatimi dağıtıyorlar. Havadan vurmam gerekiyor. Diğerlerinin de havadan vurmam gerekirken hop patlıyorsun. Burada bir şey var gibi. Tam varmış doğru. Ben oraya gitmeden önce bir can alayım da. Mantıken. Daha iyi olur. Canlı gitmem. İyi neyse burada da can aldık. Abi o perdenin arkasında ne var çok merak ediyorum. Bak beş lira varmış. Çok önemli. beş dolar mıdır nedir işte. Canları var zaten, bir şey yaptıkları da yok. Mekanizmalı.
Şu vura vura kıra kıra ebe ebe. İyi zaten canımızı doldurduk. Keşke orada o zaman alsaydım. Keşke orada o zaman alsaydım. Keşke orada o zaman alsaydım. Arkada on can var. Arkada on can var. on can kaldı arkada. Bir can için de bu kadar gelmeye gerek var mıydı? Vardı gerek. on can için gerek abi. on can on can. sekiz üçün boss dışında, boss zaten kimse sevmez de. Ee, şeyi çok seviyorum. O labirent yeri var ya. Zorlası da eğlenceli oluyor ya. Bakalım ne var işte. Kaç yıldır girmiyorsun. Yani. Sen bin lira eskiden tam altın alınıyor. Hatırladım. Yok hatırladım ya orayı. Hatırlamıştım da o yüzden gittim zaten. Yer altına bir şey gelip yapıyorduk dedim. Bunu da arkadaşlar Halal One diye bir kanal var. O kanaldan önerdim. O kanalda izleyebilirsiniz. Hem İngilizceniz falan için de iyi olur. İngilizce içerikleri de var. İngilizce konuşma konuşmuyor da arkadaşlar. Ee, mesela İngilizce yazılar var. Ona da yararlı olabilecek kanal. Oraya da abone olmanı, abone olmanızı tavsiye ederim. İyi tabi inşallah bu videoyu izleyin. İzliyorsan bir yorum yap abi. Vallahi diyorum lütfen. İzliyorsan bir yorum. Lütfen abi. İzliyorsan yorum. Seni de bir geberteyim de alttan alttan böyle. Yok böyle böyle. Ya. O o o o.
Heh, o da öldü. Ve yirmi beş. Ha, bitti mi bölüm ya? Hızlı bitti oğlum bölüm. on iki dakika ne? Bölüm vallahi aşırı hızlı tamamladık. Düşmanlar hasar. beş beş kırılan nesinler. Tamam. Rekor yaptık. Evet arkadaşlar, o zaman videoyu burada kapatalım. Güzeldi. Hem kısa oldu hem de güzel bölümdü ya. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. on üçüncü dakikada kapatacağım. Yarın yine yüz günlük alanda on altı çarpı on altı falan da şey videosu var. Ondan sonra yine bu Dan the Man serisine gelecek. Ondan sonra da sürpriz bir videomuz var yine. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.